Kısaca N A D denilen nikotinamid adenin dinükleotit molekülü longevity yani sağlıklı uzun ömürle ilgili çalışmalarda çok fazla yer alıyor. Bu molekül vücudumuzun daha yavaş yaşlanmasını sağlarken daha enerjik ve daha güçlü olmamızı sağlayan sirtuin ve A M P K genlerini aktive eder, yaşam kalitemizi arttırır ve yaşlılık hastalıklarına yakalanma riskimizi azaltır. N A D vücudun her hücresinde, özellikle mitokondride oksijenle reaksiyona giren bir koenzim molekülüdür. N A D düzeyi genellikle gençken mükemmeldir ancak kırklı yaşlarla beraber ve stresle N A D'ın yaklaşık yüzde kırkı kaybedilir. Yaşlandıkça giderek daha yorgun ve halsiz hissetmemizin ana nedenlerinden biri de budur. Bu moleküller D N A onarımında, hücre savunmasında ve metabolik süreçlerde merkezi bir rol oynadığından N A D düzeyinin iyileştirilmesi hücresel gençleşmeyi destekler. N M N ve N R gibi N A D öncülleri, trimetilglisin yani betain, vücutta N A D seviyelerini destekleyen takviyelerdir. N A D molekülünün öncü maddesi olan N M N yani nikotinamid mononükleotit düzeylerini arttırmanın genel sağlık durumunu arttırabildiğini ve önemli yaşlanma karşıtı etkilere sahip olduğunu gösteren çeşitli çalışmalar vardır. N M N tüm canlılarda doğal olarak bulunur ve N A D'ın doğrudan öncüsüdür. N R, nikotinamid ribozit, N A D'ın başka bir öncülüdür. Hangi öncü maddenin daha etkili olduğu konusunda bazı anlaşmazlıklar olmasına rağmen çeşitli çalışmalar N M N'in insanlarda N A D düzeylerini arttırmada daha üstün, etkin bir bileşik olduğunu ortaya koymaktadır. Bunun nedeni muhtemelen N M N'in N A D'ın ilk öncülü olması, N R'ın ise N A D'a dönüştürülmeden önce N M N'e enzimatik dönüşümünü gerektirmesidir. Betain yani trimetilglisin pancar ve ıspanak gibi gıdalarda bulunur ve N A D öncüllerinin faydalarını arttıran vücut için bir metil sağlayıcıdır. N A D'ın vücuttaki faydalarını özetlersek, N A D vücudun enerji arzının yüzde doksanını üretmekten sorumlu olan mitokondriyal sağlığı destekler. Böylece N A D seviyelerinin yükseltilmesi enerji seviyelerini de arttırır. N A D seviyenizi yükseltmek günlük stres faktörlerine karşı sağlıklı bir stres tepkisini de destekler. Geliştirilmiş N A D seviyeleri zihinsel enerjiyi, netliği ve odaklanmayı geliştirebilir. Enflamasyonun ve kronik ağrının azalmasına yardımcıdır. N A D seviyelerinin artışı ile mitokondri sağlığının iyileştirilmesi, kırışıklıklar, düşük enerji seviyeleri, beyin bulanıklığını erteleyen anti-aging yani yaşlanma karşıtı katkılar sağlar.